Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Fen Bilimleri kitabı 78, 79, 80, 81 ve 82. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bir cisme etki eden kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü. Duran bir cismi harekete geçirmek veya hareket eden bir cismi durdurmak için ne yaparsınız? Duran bir cismi harekete geçirmek veya hareket eden bir cismi durdurmak için şunları yaparız. Kuvvet uygulaması yapılmaktadır. Çünkü duran bir cismi harekete geçiren, hareket eden bir cismi de durduran cisimlerin şeklini değiştiren, hareketli cisimlerin yönlerini, suratlarını değiştirebilen cisimlerin döndürülebilen etkiye kuvvet denilmektedir. Yatay düzlemde bulunan kutulara özdeş dinamometreler kullanılarak kuvvet uygulanıyor. Dinamometre en fazla 50 N büyüklüğünde kuvveti ölçülebilmekte ve ölçüm çubuğu 10 eşit parçaya bölünmüştür. Buna göre kutulara etki eden kuvvetlerin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü çizerek gösteriniz. Birinci resimde yönde kuvvet yukarı, ikinci resimde sağa doğru, üçüncü resimde sola doğru artmaktadır. Deneyerek öğrenelim. Araştırma sorusu. Bir cisme etki eden kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü nasıl gösterilir? Araç ve gereçler: içi boş kutu, 2 adet dinamometre, 3 adet kitap ve ip. Deneyin yapılışı. Masanın üzerinde bulunan boş kutunun etrafına ip geçirelim. Masanın üzerine koyduğumuz kutuyu dinamometre ile kuvvet uygulayarak çekelim. Uyguladığınız kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü defterimize çizelim. Kutunun içine 3 adet ip koyalım. Kutuyu dinamometre ile kuvvet uygulayarak çekelim. Uyguladığımız kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü defterimize çizelim. Bir arkadaşımızla birlikte kutunun zıt yönlerinde bulunalım. İçinde kitapların bulunduğu kutuyu bir arkadaşımız dinamometre ile kendisine doğru çeksin. Biz de kutuyu dinamometre ile kendimize doğru çekelim. Uyguladığımız kuvvetlerin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü aşağıdaki tabloda çizelim. Deneyin 2 ve 3. Aşamasında uygulanan kuvvetlerin hangisi daha büyüktür? Kuvvetler aynı yönde olduğu için masayı hareket ettiren kuvvet deneyi yapan kişilerin uyguladıkları kuvvetlerin toplamıdır. Buna göre masayı hareket ettiren kuvvetin büyüklüğü kuvvetlerin toplamına eşit olur. Ve bu kuvvetin büyüklüğü 40 Newton artı 30 Newton eşittir 70 Newton olarak hesaplanır.
Yönleri farklı olan kuvvetlerin doğrultuları aynı olabilir mi? Neden? Yönleri farklı olan kuvvetlerin doğrultuları aynı olamaz. Örneğin bir bilardo oyununda ıstakanın topu doğru doğrultuda atması gerekmektedir. Düzgün doğrultuda attığınızda top topa değerek deliğe girdirecektir. Bilardo topunu yanlış doğrultuda attığınız zaman ise top diğer topa değmez ve doğru deliğe ilerlemez. Bu yüzden kuvvetin doğrultusu önemlidir. Kuvvet paralel olabilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.